Merhaba arkadaşlar, sizinle yeni bir videoda daha beraberiz. Ben Hakan ve sizlerle beyler e, duyuru videosu yapıyoruz. Duyuru videosunu neden yapacağız? Çünkü beyler artık C S bir nokta altı daha az gelecek. Zula, başka F P S oyunları, başka bir tarz oyunlar da gelecek. Yani e, bununla beraber C S bir nokta altıyı sadece videoda oynayacağım. Video harici hiç şey yapmayacağım. Zula'yı e, video harici, video dışı her şeyde yani kasacağım ya. Ben Zula'ya beğendim filan, Zula'ya şey yaptık. E, rez aldık. Ondan sonra hani ne diyelim, Müdafaa-i Vatan diye bir tane klan filan var. İşte ne şey yapacaksak artık, ne şey yapabilirsek, tarz bir video gelirse de yine de yani iyi videolar gelecek beyler yani. Siz merak etmeyin. Yine Yusuf Reis tabii ki de e, bazı videolar ya daha az video çekti. Sadece bir tane videosu var ama o da çekmeye başlayacak. O daha yeni başladı zaten. İşte ben de ara vermiştim. O yüzden kanala baya baya video gelmiyordu. Şimdi beyler e, ne kadar desem her zaman gelecek yani. Her zaman demeyeyim de ya şimdi. Her gün de demeyeyim. Her iki günde bir gelebilir yani. O kesin. <laughs> Allah Allah. Neden ben böyle bir şey yaptım? Nasıl? Beyler her gün gelelim. Her gün bir video diyelim. Her gün bir video gelecek. Bugün hariç mi ya da bugün de çekebilirim. Bugün de bir Zula çekebilirim beyler. Neyse beyler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın beyler.